Selamünaleyküm değerli öğretmenlerim. Ben Emrah Hoca. Bugün sizlerle beraber yine aday öğretmenlik konusundaki videolara devam ediyoruz. Hocalarım, biz ilk 4 videoda aslında bütün adaylık sürecini anlattık. Dördüncü videodan sonraki videolar ise tek tek ne yapılacağı konusunda ayrıntılı videolardır. Videolarla ilgili bazı kısımlarda arkadaşlar, atıyorum bir yere danışman öğretmen yazmışım, bir yere okul müdürü yazmışım. İşte ikisi farklı, hani hocam ne yapacağız diyorlar. Çok önemli değil bunu, hani siz eğer <clears throat> çektiğim videolarda hata görürseniz işte bu danışman ismi ya da okul müdürü vesaire, onu değiştirin. Ya da ben tarihe mesela işte 20 Eylül yazmışım, 20 Eylül 2022 yazmışım. Yani siz o tarihi kendi okulunuza göre güncellemeniz gerekiyor. Benim yazdığım tarihlerin, benim yazdığım okul müdürlerinin ya da danışman öğretmenlerin bir ehemmiyeti, bir önemi yoktur arkadaşlar. Tarihleri de yine kendi okulunuza, kendi ilçenize göre düzenlemeniz gerekiyor. Bu konuda bir bilgi vermek istedim çünkü bu sorulmuştu. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar <clears throat> benim atandığım İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ilçe MEM 25 saatlik uyum eğitimi semineri yapacağını duyurdu. Yani biz bu adıma geçtik. Sizin ilçede durum farklı olabilir. Sizin ilçe bunu hiç başlamamış da olabilir. Bizim ilçemiz arkadaşlar bu duruma başladı. Ben de bununla ilgili bir sonraki adımı anlatmak amacıyla çekiyorum videomu. Yani sizde şu an hiçbir şey yapılmamış da olabilir. Ama bizim adımlar hızlı ilerliyor diyelim ve başlayalım. Hocalarım diyor ki kılavuzda il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerince düzenlenecek uyum eğitimi semineri süresi 25 saat. Yani 25 saat boyunca il ya da ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü size yüz yüze arkadaşlar uyum eğitim semineri verecektir diyor. Bu kadar yani. Şimdi ilçe Milli Eğitim'in bunu yapması lazım. Peki içeriği ne hocam dersiniz? Aslında içerikle ilgili kılavuzda 3 madde söylenmiş. İşte aday öğretmenin görev ve sorumlulukları hakkında ilçe size bilgi vermek zorunda. İlçenin temel özellikleri ya da ilin temel özellikleri, sosyokültürel çevre, veli ve öğrenci profili hakkında size bilgi verilmeli. Mahalle ihtiyaçları doğrultusunda belirlenecek diğer konular. Şimdi diğer konular dediği için ilçe milli eğitim burada artık ya da il milli eğitim kendi konularını kendi belirliyor. Bizim ilçe milli eğitim konuları belirlemiş. Her şeyimiz belli. Hocam konuların içinde ne var der? Mesela ne var derseniz işte DYS'nin tanıtılması var mesela. İşte doküman yöntem sistemi mi? Öyle bir şey galiba, tam adını bilmiyorum. Doküman yönetim sistemi bildiğim kadarıyla.
Yani bu işte bize maillerin geldiği sistem. Mesela bunun tanıtılması işte MEBBİS'in tanıtılması gibisinden böyle belli başlı başka konular da var. Yine işte Ar-Ge tanıtılması vesaire birçok konu var diyelim. Yani burada artık ilçe milli eğitim size 25 saat yüz yüze bir seminer vermek zorunda. Bir sonraki adım buydu arkadaşlar. Şimdi biz de 10 Ekim itibariyle bu başlıyor. 10 Ekim 2022 itibariyle başlıyor. Saat 3 ile 6 arası 3 saat, 11 Ekim'de 3 saat, 12 Ekim'de 4 saat, işte böyle gidiyor arkadaşlar. Toplamda 25 saat arkadaşlar ne yapacak? İlçe Milli Eğitim bize eğitim verecek. Yani bunun planını, şablonunu hazırlamış. Bize hem nereden duyurdu hocam dersiniz? Bizim aday öğretmenlerle olduğumuz bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. O WhatsApp grubundan ilçe Milli Eğitim bunu duyurdu. Ayrıca yine idareye bilgi gitmiş. Yine idarem de bu konuda <clears throat> işte takvimi <coughs> çok özür dilerim hocalarım. İdare de yine bu konuda bana takvimimi verdi. <clears throat> Bir su içeyim. Çok pardon hocalarım. <clears throat> İdare de bu konuda takvimi verdi bana arkadaşlar. İşte bu takvime göre işte şu yerde şu kişi tarafından işte şu seminerler hakkında bilgi verecektir. Katılmanız beklenir diye. Hocam peki o saatte benim dersim varsa ne yapacağım? Herhalde izin almanız lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu seminerlerin yapılması lazım. Bizim ilçe Milli Eğitim böyle bir program yayınlamış. Bu programı hem işte DYS üzerinden bize gönderdiler. Hem benim idarem bana verdi. Hem de arkadaşlar bizim ilçe Milli Eğitim'in kurduğu WhatsApp grubuna atıldı bu durum. Yani bizde böyle duyuruldu. Hocam sizde nasıl duyurulur? Vallahi bilmiyorum. İstanbul Sancaktepe'de de yine duyuruldu ve 20 Ekim'de başlanacağı söylenmiş. Başka bir ilçede de işte soruşturmalar devam ediyor. Onlar bitsin öyle başlayacak denilmiş. Vesaire vesaire. İlçeler konusunda bu konuda farklılıklar var hocalarım. Devam ediyorum. Yani burada da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Eğitmenler bizde arkadaşlar şube müdürleri ve okul müdürleri gözüküyor. Az deminki tabloyu gösterdim ya. Mesela orada 3 saatlik eğitim verecek kişinin adı soyadı her şeyi yazıyor. İşte şube müdürü veya okul müdürü yazıyor yanına. İşte gideceğimiz yer de belli orada vesaire. Yani seminerler, uyum eğitimi semineri yüz yüze 25 saat boyunca okul müdürleri ve şube müdürleri tarafından verilecek gibi duruyor. Bununla ilgili başka herhangi bir evrak vesaire yok. Yani en azından biz göremedik. Bana verilmedi yani. Verilirse yine buradan duyururum arkadaşlar.
Şu an için böyle yani. İlçenin zaten ilçe yaptığı için bunu büyük ihtimalle ilçe bunun yapıldığına dair bir belge de verir diye düşünüyorum ben. O belgeyi de verirse yine biz o belgeyi dosyamıza koymak zorundayız. Eğer ilçe hiçbir belge vermezse bir A4 kağıdına siz kendiniz belki şey yaparsınız. Hani yazıp ilçe milli eğitimde en son gün ilçe milli eğitimde işte şu şu tarihlerde işte uyum eğitimi semineri yapılmıştır. İşte yapan kişiler kimlerse onların imzanı alırsınız. İmzalarlar orayı. Ya da size bir sertifika verirlerse ya da size bir belge verirlerse o belgeyi koyarsınız arkadaşlar. Yani ilk gittiğiniz gün eğer ilçe milli eğitim seminere başlarsa bu durumu sorarsınız. Hocam işte biz geldik ama bize bir belge verilecek mi? Bunu nasıl dosyaya koyacağız vesaire diye. Orada da size söylerler diye düşünüyorum hocalarım. Seminerle ilgili anlatacağım şeyler bu kadar hocam. Biz bu adımı da bitirmiş olduk. Şimdi adım adım gidiyoruz demiştik. Birinci adım neydi? Danışman öğretmenin belirlenmesiydi. 5 iş günü içinde öğretmen atandıktan sonra atıyorum atama tarihiniz 25 Eylül ise 5 gün içinde, 12 Eylül ise 5 iş günü içinde danışman öğretmenin belirlenmesi gerekiyordu arkadaşlar. Biz bu adımı ne yaptık? Tamamladık. Kendi adıma konuşuyorum, yani bizim okulda en azından böyle oldu. Okul uyum seminerinin yapılması yine 5 saat. Arkadaşlar biz bunu da yine yaptık. Bu da bitti. Bununla ilgili Telegram gruplarına bunun nasıl yapılacağıyla ilgili bir dosya PDF atmıştık. Onu oradan doldurabilirsiniz arkadaşlar. Zaten danışman öğretmenle ilgili herhangi bir belge şey yok. Ya da belki müdür verebilir, işte danışman öğretmen belirlenmiştir. Şu tarihlerde, şu okulda, şu saatte danışman öğretmen belirlenmiştir. Hem danışman öğretmeni hem de adaya bildirilmiştir. Altına imza atar. Bunun birini size verir, dosyaya koyarsınız. Ya da vermez. Hani çok da önemli değil. Ama bu uyum eğitim sisteminin yapıldığına dair bir belge olabilir. Hocam işte belge nasıl olmalı? Arkadaşlar bu belgeyi kendiniz hazırlayabilirsiniz. Hazır halde dediğim gibi gruplarda var. Grupların linkini yorum kısmına bırakıyoruz. Yine bu da bitmiş oldu. Üçüncü adım Form 1. Yani aday öğretmenin danışmanını 5 saat, 5 saat, 5 ders. Yani atıyorum bununla ilgili çekmiştim video. 5A sınıfını bir kere, 6A sınıfını bir kere, 7A sınıfını bir kere, 8A sınıfını bir kere, 8D sınıfını bir kere ya da işte artık hangi sınıfsa. Toplamda yani aday öğretmen gidiyor. Ne yapıyor? Oradaki danışmanını gözlemliyor 5 kere ve bununla ilgili Form 1 var. Form 1'i 5 kere 5 gözlem yaptığı için dolduruyor. Bunu da yine yaptık arkadaşlar biz. Form 2, Form 3, Form 4 PDR yani psikolojik danışman ve rehberlik öğretmenleri ve özel eğitim öğretmenleriyle ilgili bir durum. Yine bununla ilgili kısa açıklamalar yapmıştık. Kılavuzda daha ayrıntılı açıklamalar var arkadaşlar. Onları yine kılavuzu da şeyden görebilirsiniz. Telegram grubunda bulabilirsiniz.
Geçtim hocalarım. Form kaça? Form 5'e form 5 yani 5. adıma geçtik. Ne diyor? Form 5'in 3 kere doldurulması. Bu neydi? İşte 9. videoydu bu. Kurumsal yapı gözlemi. İşte bir bilseme ya da bir halk eğitim merkezine, ilçe milli eğitim ya da bir RAM'a ya da herhangi bir ilçedeki kuruma sizin gönderilip o kurumsal yapıyı gözlemlemeniz. Yani 3 tane ayrı kuruma atıyorum. Birincisi ilçe MEM olur. İkincisi halk eğitim merkezi olur. Üçüncüsü RAM olur. Her gittiğinizde bir tane form dolduruyorsunuz. Toplamda 3 tane form doldurmanız gerekiyor. Bu da kurumsal yapı gözlemiydi arkadaşlar. Bunu da bitirmiş olduk. Şimdi burayı bitirdik komple arkadaşlar. Şimdi bizim ilçemiz ve şeye geçti. İl ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne düzenlenecek uyum eğitim semineri 25 saat. Yani benim bu videoda anlattığım şeye geçti. İlçe Milli Eğitim artık 10 Ekim ile 20 Ekim arası ne yapıyor arkadaşlar? Uyum eğitimi seminerini veriyor. Bu eğitim yüz yüze arkadaşlar. Yani ilçenin olduğu bir yerlerde yapılacak anlamına geliyor. Bu adım bittikten sonra bir sonraki adımla ilgili de ya da bu adım devam ederken bir sonraki adımla ilgili bilgiler gelecektir. Arkadaşlar şu an tarihler, hemen tarihe bakayım arkadaşlar. Bugün 9 Ekim Pazar günü. Bugün itibariyle MEBBİS'e herhangi bir form girmiyoruz. Tekrarlıyorum, MEBBİS'e herhangi bir form girmiyoruz. MEBBİS'te herhangi bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Şu an itibariyle yine seminerlerle ilgili arkadaşlar şu an herhangi bir iş yapmıyoruz. Herhangi bir seminer belirlemiyoruz. Hocam sistemde görünüyor mesela arkadaşlar, bildiğiniz gibi Şubat ayında da bir atama olmuştu. Yani Şubat atamasında atananlar da arkadaşlar ne şu an? Aday öğretmen. Onların açılan seminerleri var. Onların açılan formları var. Bildiğiniz gibi hani 5. ayın 12'sinde arkadaşlar ne oldu? Şey güncellendi. Aday öğretmenlik kılavuzu, aday öğretmenlik yönetmelik değişti. Değiştiği için Şubat'ta atananlar başka bir kılavuza, başka bir aday öğretmenlik durumuna tabiyken 1 Eylül 2022 tarihi itibariyle atanmış öğretmenler başka bir kılavuza tabi, yani başka bir yönetmene tabi arkadaşlar. Bunu da anlatmıştım geçenlerde. Bugün bir daha söylemiş olayım. Yani Şubat atamasıyla Eylül atamasının formları vesaire farklı. Lütfen bu konuda herhangi bir şey yapmayın. Zaten ilçenin de yani seminerleri seçin diye bize bilgi vereceği söylendi. Yani bu konuda bilgi almadan kendi kafanıza göre gidip seminerleri izlemeyin. Belki de izlersiniz saatlerce ama size hiçbir faydası olmaz. Yine mesela MEBBİS'ten form dolduranlar var. Yine bu formları boşuna doldurduğunu söylemek istiyorum. Şu an için en azından bugüne kadar yapılacak şeyleri anlattım. Yine sizin ilçede atıyorum işte form 6, form 7'ye geçilmiş olabilir. Biz onlarla ilgili zamanı geldiğinde çekip videoları buraya yükleyeceğiz. Kendinize iyi bakın hocalarım. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz hocalarım. Kendinize iyi bakın.